Muris Muvazaası nedir? Türk hukukunda kişinin ölümünden itibaren ölenin malları yasal mirasçılar arasında medeni kanunda belirtilen oranlarda paylaştırılır. Miras bırakanın mirasçısını miras hakkından yoksun bırakmak amacıyla yaptığı karşılıksız olarak mal devretmesine muris muvazaası denir. Genellikle miras bırakan kişi mirasçılarından birini ya da kız çocuklarını miras hakkından yoksun bırakmak ister. Bunun için mallarını satış, bağış, ölünceye kadar bakma sözleşmesi gibi göstererek tapusunu mirasçılardan kayırmak istediğine veya istediği başka birisine devreder. Miras bırakan yapmış olduğu bu kazandırmaları genellikle ya satışla ya da ölünceye kadar bakma sözleşmesi şeklinde yaparak gerçek niyetini gizler. Genelde murisin buradaki gerçek niyeti bağış yapmaktır. Ancak bu niyetini gizlemek için görünürdeki işlemi satış olarak gösterir. Bu gibi durumlarda mirasçılar kendisinden kaçırılan miras paylarını alabilmek için hukuki yollara başvurabilir. Hala aklında soru işaretleri olabilir. Ne zaman istersen bu soru işaretlerini gidermek için bizimle 7 gün 24 saat iletişime geçebilirsin.